İYİ Parti Genel Merkezi'nde son durum ne? Uğraş Bingöl o noktada Ankara'da canlı yayın noktamızda bizi bekliyor. Ee, İYİ Parti Genel Merkezi'nde son durum nasıl Uğraş, seni dinliyoruz.
Seda, diğer seçimlere nazaran bir sessizlik hakim. Burada moraller oldukça bozuk İYİ Parti Genel Merkezi'nde. İl il, ilçe ilçe sonuçlar belli olmaya e, başladıkça e, burada da dediğim gibi e, bir moralsizlik hakim. İYİ Parti'nin beklenen oyu alamaması e, aynı zamanda bir istifa da getirdi. İYİ Parti Ekonomi Politikaları Başkanlığı Başkanı Bilge Yılmaz dakikalar önce sosyal medya hesabından bir tweet attı. Önce İYİ Parti lideri Meral Akşener'i istifaya davet etti. Ardından da kendisinin de Ekonomi Politikaları Başkanlığı'ndan istifa ettiğini duyurdu sosyal medya hesabında ve şu açıklamayı yaptı. Önümüzdeki genel seçimlerde ülkemizin AK Parti iktidarının kötü ve beceriksiz yönetiminden kurtulması için bugünden çalışmaya başlamalıyız. Bu sonuçlar göstermiştir ki yapacak çok işimiz var. Kaybedecek vaktimiz yok açıklamasını yaptı ve az önce dediğim gibi hem kendi görevinden istifa etti hem de İYİ Parti lideri Meral Akşener'i de istifaya çağırdı. Aslında daha önce Bilge Yılmaz'ın seçimlerden önce de özellikle İYİ Parti'nin seçimlere tek başına girme kararının ardından Bilge Yılmaz'ın istifa edeceği zaten konuşuluyordu ama bu kendisi tarafından yalanlanmıştı. Şu ifadeleri kullanmıştı, seçim sonuçlarını işaret etmişti. Ardından kararını vereceğini söylemişti. Ee, dediğim gibi dakikalar önce sosyal medya hesabından e, İYİ Parti lideri Meral Akşener istifa etti. Kendisi de e, istifa etti. İYİ Parti şu an itibariyle kesin olmayan sonuçlara göre aslında Ordu ilinde çok umutluydu. Ordu'yu alacaklarını e, söyleniyordu burada. E, ama Ordu'da da AK Parti adayı öne geçti. Şu anda bir tek kesin olmayan sonuçlara göre Nevşehir'de önde görünüyor. E, Bu da dediğim gibi parti içinde bir tartışma yarattı. İYİ Parti lideri Meral Akşener oyunu kullandıktan sonra başka bir yere gitmişti. Başka bir evindeydi daha doğrusu. Ardından yaklaşık bir saat önce de iftarın ardından İYİ Parti Genel Merkezi'ne geldi. Şu anda genel merkezde seçim sonuçlarını takip ediyor. Ama bizim kendisini görme fırsatımız olmadı. Direkt başkanlık katına, odasına çıktı ve ilerleyen dakikalarda bir açıklama yapacak mı, yapmayacak mı? Şu an için net bir haber yok ama şunu söylemek mümkün. İYİ Parti'de kesin olmayan sonuçlara göre burada bir moral bozukluğu yaşanıyor. Daha önceki seçimlerde olduğu gibi bir kalabalık yok İYİ Parti Genel Merkezi'nde. Dediğim gibi ilerleyen dakikalarda İYİ Parti lideri Meral Akşener bir açıklama yapar mı yapmaz mı? Şu an için bize ulaşan bir bilgi yok. Tekrar etmekte fayda var, altını çizmekte fayda var. Bilge Yılmaz İYİ Parti'de önemli bir isim, sevilen bir isim de Ekonomi Politikaları Başkanlığı görevindendi. Seçim sonuçları üzerinden hem kendisi istifa ettiğini duyurdu hem de İYİ Parti lideri Meral Akşener'i istifaya davet etti.
İYİ Parti sonuçlara baktığımızda gecenin kaybedenlerinden gibi gözüküyor. Meral Akşener, İYİ Parti Genel Başkanı, hür ve müstakil seçime girme kararını aldığında karar benim günahıyla sevabıyla arkasındayım demişti. Bakalım bu sonuç sonrasında nasıl bir hamle gelecek?
Evet, parti içi istifa çağrıları da başladı.
Başladı. Bakalım, takipteyiz.
Evet.